Hadi brownie kek yapalım. üç yumurta, bir su bardağı toz şeker çırpalım. Bir su bardağı sıvı yağımızı dökelim. Su bardağı sütümüzü dökelim. dört yemek kaşığı da kakaomuzu ekleyelim. Kabartma tozu ve bir vanilyamızı ekleyelim. Su bardağı unumuzu ekleyelim. Borcamımıza dökelim. seksen derecelik fırında pişirelim yarım saat. Bir buçuk su bardağı sütümüzü döküyoruz. Şekerimizi döküyoruz. Kaşık kakaomuzu döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Ve sosumuz kaynamaya başladığında elli gram kadar margarin koyuyoruz. Evet, yağımız eridi. Sosumuz iyice kaynadı. Şimdi soğumaya alacağız. Sosumuz soğuduktan sonra bir yemek kaşığı Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Kekimiz fırından çıktı. Şimdi çatal yardımıyla delik açıyoruz. Evet, sosumuzu döktük ve soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra süslemesini yapacağız. Evet, sosumuzu döküyoruz. Süslememizi yaptık. Afiyet olsun.